Oley Maya ablacığım, ben de bıcı bıcı yapmak istiyorum. Tabii Niloya'cığım, sen de bize katılabilirsin. Bak hem de bütün arkadaşlarımız geldi. Su çok güzel Maya ablacığım. Beğenmene sevindim Niloya'cığım. Ama bunu daha çok seveceksin.
Hayya.
Çok güzel. Çok güzel Maya ablacığım. Evet Niloya'cığım. Hı? Güzel güzel, temiz temiz yıkanmalıyız. Hazır mısın Niloya? Burnunu kapat, şimdi seni dolayacağız. Oh, tertemiz oldum. Tertemiz oldum, mis gibi koktun. Niloya'cığım, uslu uslu bıcı bıcı yaptığın için ben de senin için buradaki sürpriz yumurtayı açıyorum.
Hayya.
Oley! Çok güzel bir bilezik çıktı. Banyodan sonra sana bunu takarım. Galiba sihirli bir bilezik. Hı? Çilek kız, sen niye ağlıyorsun? Yoksa senin karnın mı acıktı? Güzelce seninkini çıkartalım. Seni kurulayalım. Azıcık şöyle saçlarını da kurutalım. Evet Maya ablacığım, azıcık karnım acıktı. Tamam, güzel sana süt içirelim. Oo, aferin sana. Sen anladığım kadarıyla çok acıkmışsın. Hepsini bitirdin. Aferin sana. <laughs>